Güzel anlar geçirmek için neler yapıyorsunuz? Benim için en güzel an yemek yeme anı. Sizi bilemem hanımlar. Formunuzu nasıl koruyorsunuz? İşte güzel vakitleri nasıl geçiriyorsunuz? Şarkı, türkü sesi güzel olan var mı? Var mı? Ay zaten hanımefendinin saçları beni benden aldı gerçekten. Nasıl becerdiniz? Burada mı yaptınız onu? İsmi ne?
İsmim Gülbahar.
Saçlarını kim yaptı Gülbahar?
Değer verdiğim bir arkadaşımdan öğrendim. Sonra kendim yapmaya başladım. Kendim tek başıma kendime veya herhangi birilerine yapabiliyorum yani.
Çok mu oldu burada olalı?
Ben bayağı küçük yaşlardan beri buradayım.
Anne baban?
Daha da var. Anne babayı kaybettim. Küçük yaşta ceza infaz kurumunda kaybettim.
Kardeşlerin var mı?
Yok, hiç kimse yok. Hiçbir şey yok yani.
Babaanne, anneanne.
Hiç kimse.
Tanımıyor musun? Hiç görüşe gelen kimse yok mu?
Ee, görüş de yok. Sadece annem vardı zaten hayatımda.
Baban var da görüşmüyor musun yoksa?
Hiç kimse. Yani dışarıda herhangi bir benim ailem, işte o bu, hiçbir şey yok. Sadece ben varım.
Görüş de yok.
Yok, hiçbir şey yok.
Peki görüş günleri?
Ee, ben uyanmıyorum görüş günleri. Yani uyanık olmuyorum o esnada. O yani ziyaretle alakalı konulara dahil olmuyorum. Ailevi konulara çok fazla girmiyorum. Ee, daha çok bireysel, benim bir tane muhabbet kuşum var. Onunla ilgileniyorum. Ben annemle beraber zaten büyüdüm. Anne baba ayrıydı. Annemin kimsesi olmamasından dolayı ben ona bazı konularda destek olmak isterken kötü şeylere bulaştım. Sonra benim annem vefat etti siroz hastasıyla. Annemi kaybettim. Hala ona sahip çıkmak için ettiğim mücadelenin şu an burada cezasını yatıyorum. Yani bir toprak, sadece bir toprağın cezasını yatıyorum.
Ay beni çok duygulandırdın ya. İnsan hayatında aile çok önemli. Yani yalnız olmana çok üzüldüm. E kim bakıyor peki, kim geliyor gidiyor?
Devletin burada vermiş olduğu imkanlarla bir şekilde
Allah devletimizden razı olsun diye.
olsun.
Ay duygulandım. Sana ne demem gerektiğini bilmiyorum. Düşmüşüm derdine ben oldum aşık. Ah buğday benizlim zülfün dolaşık. Yiğidim kalemim yazarım.
Öyle bir yavrunun derdi var bende, oy bende, yar bende. İşte ben gidiyorum sen.
Güzel şeylere ihtiyacımız var. Özgürlüğe, suç, suçlu veya hani şu dört duvara böyle insanı kapanmasını sağlayacak bütün her şeyden soyutlanmak. Güzel şeyler yapmaya çok ihtiyacımız var. Ben ve benim gibi olan arkadaşlarım da. Şuna nazaran söylüyorum. Hani dışarıda ailesi olan insanlar burada daha bir rahat hayatlarını idame ettirebiliyorlar. Ama dışarıda hiç kimsesi olmayan, hiç hayattan bir beklentisi olmayan insanlar da var.
Burada gerçekten çok önemli imkanlar var. Devletin sunduğu imkanlar var.
Evet.
Yaşın kaç?
yirmi sekiz yaşındayım.
Ben otuz beş yaşındayım. Beni bir abla olarak gör lütfen. Buradan ne kadar dolu bir şekilde çıkarsan o kadar kârlısın.
Evet.
Hiç korkma. Ailen olmayabilir ama Allah'ımız var ya.
Tabii ki her zaman.
Çok.
Zaten o manevi duygu olmasaydı bu zamanlara kadar da gelemeyebilirdim yani. Evet, uzun bir süre geçirdim burada. Hiç bilmediğim şeyleri öğrendim ben burada.
Ne öğrendin?
Sosyal ortama, topluma kazandırma, bu tarz konuları da öğrendim. Ee, bununla ilgili etkinlikler, faaliyetler. Sınavlara giriyorum, açık lise okuyorum şu an. Ama hani hayatın dışarıda, hani ben küçüktüm ya, çok fazla bilmiyordum bir şey.
Kaç yaşındaydın buraya geldiğinde?
Şimdi artık toplumu, insanları tanıyorum. on üç.
Kaç mevsim geçti, kaç yıl geçti?
Çok mevsim geçti. Doğum günü, yılbaşı, bayramlar. Yani her günün bir ayrı bir anlam, önemi var. Ama aynı her şey. Değişen bir şey yok. Hepsinin acı boyutu sadece değişiyor.
Peki çıkınca ne hayalin var?
Annemin mezarına gitmem lazım. Benim hayallerim biraz <laughs> acı.
Allah rahmet eylesin.
Yaşayamadığım güzel ne varsa çalışmak, emek vermek istiyorum. Şurada oturarak büyüdüm. Emek vermek, çok güzel şeyler yapmak istiyorum. Çok güzel şeyler yapmak istiyorum. Her, yaptığım bütün her şeyin sonu güzellikle bitsin istiyorum.
Belki evleneceksin, çocuk sahibi olacaksın.
Yani buradan çıktıktan sonra evlilik gibi bir düşüncem yok.
Senin de bir çocuğun olursa o da aynı şeyleri yaşamasından korkuyorsun değil mi?
Aynı şeyleri olursa yaşatmam. Hani tabii Allah bilir ama ben hani aynaya baktığım zaman bile utanıyorum. Karşımda gördüğüm çok farklı bir suret. Sadece çıkmak istiyorum o kadar.
Şimdi bu saçları nasıl yaptın?
Afrika örgüsü.
Afrika örgüsü. Peki öğrenmek için çok çaba sarf ettin mi?
Evet, benim çok sevdiğim bir arkadaşım. O da bana öğretti.
Gel gel bana da bir göster bakayım bu saçımı da merak ettim. Hadi o zaman hadi yap bakalım benim bu saçım. Ama çok saçımı da bozmadın ha. Böyle kibar kibar. Şöyle şu ucundan bir görelim bu nasıl bir şeymiş, Afrika örgüsü. Yani bunu yıkamak da zor değil mi ablacığım? E tamam da bu yuvarlak yuvarlak yerlerin altında hep kirler kalır.
Kalmıyor.
Ne kadar sürede bu kadar saçı yaptın?
Dün sizin geleceğinizi öğrendim. Bir gecede ben bu saçı yaptım.
Gerçekten mi? Ay şu azme bakın. Gel bir kere daha sarılayım sana ya.
Öyle bir yavrunun derdi var bende.
Yap bakalım nasıl oluyormuş Gülbahar'cığım. Vallahi ceza infaz kurumlarında mıyım, kuaförde miyim anlayamadım. Kadının olduğu her yer gerçekten güzel. Evet Gülbahar'cığım, ablana ne söylemek istersin?
Şarkı olarak mı?
Tabii ki.
Nasıl anlatayım pişmanlığımı, sensiz ne haldeyim, sorma, sorma. Sana bakanlara düşmanlığımı, cahilliğime de yorma, yorma. Cahilliğime de yorma, yorma. Tutma benim gibi onun elini, onu benim gibi sevme, sevme. Ben kimseyi sevmedim senin gibi, sen de benim gibi sevme, sevme. Sen de benim gibi sevme, sevme.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.